Furkan Bey, Furkan Bey bakar mısınız efendim? Şu hangi taş acaba?
O tulumtaş. Çıkalım ya.
İnternette Tuna Tavus diye biri var, biliyor musun? Aynı ona benziyor.
Benzetiyorlar.
Şey.
<laughs> Evet, Tulumtaş Mağarası'ndayız. Gölbaşı Belediyesi.
Tulum taş dediklerini eskiden beğenmezlerdi. Ya şimdi mağarası açıldı bak.
Evet, mağarası açıldı görüyorsunuz. Bakalım hayırlısı. Hava çok sıcak. Sırada bekliyoruz.
Abi Eyyum Salih sıcaklarına geldik. Neydi? Eyyub Sabbah mıydı? Öyle bir şeydi işte.
Eyyam-ı Bahur.
Oğlum nasıl ezberledin o Arapça kelimeyi?
Ya işte bizde dil yatkınlık var dile.
Ya burada harcamıyorum çünkü harcayacak bir şey de yok hani. Yani niye harcayayım parayı dayı değil mi? Bir kahve mi içeyim? Tulumtaş mağarasında kahve içelim. Starbucks var mıdır içeride acaba?
Var var.
Şimdi geldik, çok heyecanlıyız. Tulumtaş mağarası. Abi Tulumtaş dediğimizde biz bir köy yani Tulumtaş. Bir de Gölbaşı Belediyesi açmış galiba. Rağbet tabii çok fazla. Hani beklediğimizden fazla. Sıra bayağı var ve güneş de bayağı var. Mescid de varmış abi, gelirseniz haberiniz olsun.
Bugün bedavanın son günü herhalde.
Ha öyle bir şey var muhtemelen.
Şuraya bir ataydık kendimizi. <laughs>
Gölgeden yararlanabilirsek. Çalıştı.
Aman güzel yavaş yürü.
Şuradaki bene odaklandı galiba.
Beni. Benim.
<laughs> Ay, kamerada görünce hiç gülmüyordum şeyde ama burada biraz komik geldi tabii.
Benim boyum olsa da 1.50 seni kaldırırım yukarı 1.50. Buna göre gidip okuyarsın. <laughs> Şu gruplarda enti muhallim.
Ezberledim deme bana.
Ben Makaveli gibiyim.
Ezberledim de, ezberledim de. Senin ses daha fazla çıkıyor lan.
İşte diyorum o düşen demek ki. <laughs> O bozuk olan.
<laughs> Ah be kuzen.
Ben Makaveli gibiyim. Rapi hem diyerem hem de yaşayırım.
Adam ezberlemiş.
Gerisi yok.
İçeride devam ederiz.
Bayağı çakıl taşlarını dökmüşler gibi geldi ama.
Evet. Başlarken yanımızda bu dayı yoktu sanki ya.
Ha?
Dayı sonradan türedi.
Ha.
Dayı başlarken yoktu yanımızda, bir anda önümüze geçti. Spamlandı abi. Ha, pencere al, al aya gördük ne oldu?
Oo, tarihi pencere.
Hoparlör al, al gördük ne oldu?
Ha gör dağ, taş ha. Pardon. <laughs>
Şu dağ taşı çok beğendim mesela. Şurası çok hoş.
Oo. O şeye benziyor ya, bu AVM'lerde oluyor intihar etmesinler diye <laughs> şey yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, tarihi Starbucks koltuğu gördük.
Bunlar da her yerde satılıyor ha. Şu sandalyeler var ya.
Plastik değil mi onlar?
Her yerde mi?
O plaj şeyi gibi biraz daha ya. Çünkü böyle fileli falan.
Alüminyum da olabilir biraz böyle şey. Alaşım gibi.
Abi giriş nerede, ben onu şey yapamadım hala. Ha şuradaki yerden giriyorlar muhtemelen. Şura var ya.
Ha şurada. Benim boyum olsa da 1.50 seni kaldırırım yukarı 1.50.
Şurada ne var? Burada bir şey yok.
Benim boyum olsa da 1.50 seni kaldırırım yukarı 1.50.
Bak bunu çekiyorum. Gölbaşı Belediyesi önemli. Gölbaşı Belediyesi önemli.
Tabii tabii.
Heh.
Belki ama
Abi şimdi bak ben küçükken Minecraft'ı indirdim ama böyle paramız yok ya. Şey indiriyoruz, hileli APK indiriyoruz falan. İndirdim işte bir gün şey var, survival modu var bunun. Oradan başlıyorsun, herkes başlıyor kılıç hiçbir şeyle. Sandıkları falan buluyorsun. Onlarla sonra savaşmaya başlıyorsun.
Egg savaşları falan vardı.
Ne moduydu ya?
Egg Wars. Bed Wars.
Dur dur bir şey moduydu. Lehamam oynuyordu hatta.
Ne?
Lehamam oynuyordu.
Ha.
Hunger Games. Hunger Games. Minecraft.
Ha. Ortada şey oluyordu.
Hiçbir şey Evet, chest'ler falan filan var baba.
Çok saçmaydı. Hiç yapamazdım ben onu.
Abi <laughs> o bayağı iyiydi. Onun bir de farklı modları vardı, farklı haritaları vardı. Girdim işte bir tanesine bir gün böyle savaşıyoruz falan. İkinciyi kaldım, birinci kaldım.
Ne yapacaktı?
Çok oynadık ama hani hiç alacak param olmadı. Sonra geçen sonra dedi ki abi Minecraft alalım mı dedi. 165 lira ona para verdirdi. Oynamıyordu şu an. <laughs> Bu arada onu alayım ben 165 lirayı.
<laughs> Para vermeyince şey oluyor, daha değerli oluyor.
Bir tedirgin ediyor desem yalan olmaz.
Evet arkadaşlar, şu anda geçiyoruz.
Çok heyecanlıyız. Tulumtaş Mağarası'na yavaştan giriş yapıyoruz.
Şöyle bir dolanıyoruz bakalım.
Evet, çok heyecan. Taş göreceğiz. Hayatımda hiç taş görmemiştim.
Nasıl taş görmezsin ya? Bak hoş geldiniz diyor.
Vallahi görmedim.
Mağarasına. 2022. Oğlum 2022 diyor lan. Ben yeni açıldı diye biliyorum. <laughs>
Vallahi ben bilmiyordum. Sen söyleyince haberim oldu.
Al tut.
Abi heyecan var mı? Abi taş göreceğiz. Heyecan var mı?
Bak çok heyecanlı, çok. <laughs>
Abi taşı görüp ne yapacaksınız?
Oo.
Beni görün ya. Değil mi? Heyecanlıyız.
Soğukmuşlar.
Dedim ben sana.
<laughs>
Şey diyor, oda sıcaklığındadır ya diyor.
Ya burada da fotoğraf çekilmezsin ya.
Bunu kapatıp açayım mı? Hep açık mı dursun?
Videoyu mu?
Ha.
Ya arasında çekelim yani. Aa bak şuralar falan. Güzel renklendirmişler.
Aa taş.
Ama ışıklandırma biraz az geldi bana.
Buraya odaklıyor mu acaba şu an?
Oy. Ne kadar güzel taş. <laughs>
Abi rengini çok beğendim. Acaba doğada da böyle mi bulunur?
Aa, ağaç sandım lan şunu. <laughs> O da taşmış.
Bu arada aydınlatması gayet iyi.
Harbi mi?
Hı. Bak. Bak şurada mesela göz daha karanlık görüyor burayı. Benden bahsediyor.
Aa taş. Abi böyle bir taş yok ya.
Abi sarkıklar güzel ama baksana. Mesela
Abi ne kadar güzel taşlar var ya.
Abi mağarada da yürünmezmiş ya. Bizim mağara araştırma kulübü var.
Taş taş.
Niye giriyor insanlar acaba? Benim gezip ne yapacağım burada yani?
Araştırıyorsun.
Ne araştırma abi? Taş işte hepsi.
Aa, sarkıtlar var bak. Bir tık dar yapmışlar sanki.
Evet. Ya biz kuzenle olsak mesela yan yana geçemeyiz abi.
Geçemeyiz.
Abi çok heyecanlıyız. Ben hiç bu tür taş görmemiştim.
Bakayım. Çok kötü çıkıyor.
Kamerayı çekiyor ya.
Lan yanlışlıkla.
Onları sen olmadı birkaç çek bana da atarsın ya.
Atarım atarım.
Sarkıtlar nasıl oluşuyor acaba?
Bilmiyor musun?
Abi damlaya damlaya göl olur demişler de göl yok burada işte. Mağara burası. Evet, Furkan Bey taşlara bakıyor. Furkan Bey şu hangi taş acaba? Bakar mısınız?
Ha?
Furkan Bey bakar mısınız efendim? Şu hangi taş acaba?
O tulumtaş. Taşa benziyor.
Aa, taş. Köpek balığı fosiliymiş arkadaşlar. Biraz dar olmuş. Geçişlerde bir tık sıkıntı yaşıyoruz Furkan Bey'le.
Aa, şuraya bak ya.
Taş.
Kedi heykeli yapmışlar.
Şey gibi, Tutankamon var ya.
Aa.
Tutankamon'un heykeli muhtemelen bu.
Kedi var.
Oha.
Çek.
Bayağı iyi.
Kedi.
Abi taş işte.
Ne güzel taş ya. Böyle bir taş görmedim.
Geliyor biraz daha. <laughs>
Fotoğraf çekmeye geliyor.
Tutankamon'un heykeli Gölbaşı için. Bu arada benim ses umarım gidiyordur ya. Çok yavaş yapıyorum.
Come on.
Come on.
Şöyle dikkat et.
Aa, taş.
Taş mı la bura?
Umarım değildir ya. Daha sağlam bir çık. Sağında solunda inşallah değildir yani.
Burada bir taşımız var. Güzel bir taşa benziyor.
Gel çek. Gel gel. Oo bak buraymış. Buradaki taşlar ayrı güzel.
Oo, taşlar güzel. Buradaki taşlar kafamıza şu düşer mi acaba ya? Biraz büyük gibi de. Bana düşecek gibi geldi abi.
Oo bak gel gel.
Abi taş. Açıklayıcı oldu diye tahmin ediyorum.
Bence de.
Furkan Bey yürüyor.
Dikkat et. Önüne dikkat et.
Oo, şuradan yukarı çıkılıyor, bak bir şey var.
Nereden lan?
Bak şu yukarıda.
Yo yo.
Ne acaba orası?
Orası şey.
Oo, burada son. Bu kadarmış güzel. Bunun için gelmişiz.
Hiç bence buraya girmeden çıkalım ya.
İnternette Tuna Tavus diye biri var biliyor musun? Aynı ona benziyor.
Benzetiyorlar.
Şey.
<laughs> Benzetiyorlar.
Abi bir fotoğraf alalım en azından, hani gelmişken taşları gördük deriz, yani kültürlü gösteririz kendimizi.
Ha? Ay telefon gidiyordu.
Kültürlüyüz deriz.
Müze geziyoruz abi. Kültür. Farklı kültürler.
Farklı kültürler. Bak sarkıtlar falan var.
Arkadaşlar.
Kültür ya. Farklı kültürler. Farklı hayatlar. Arkadaşlar.
Ha ha. Ha o neymiş öyle ya? Ne kadar güzel taş.
Oğlum taşlar çok iyi. Harbiden bunun için mi girdik de bu kadar? Yarım saat, bir saat yol bekledik.
Arkadaşlar biz sizin için gösteriyoruz.
Siz gelmeyin.
Yani siz bilirsiniz.
<laughs>
Tuna Tavus'a benziyor dedi ya.
Abi gezdik mağarayı. Taş gördük. Ne oldu?
Biz şuradan çıktık mı?
Oradan çıkmadık galiba. Oraya da çıkalım. Oradaki taşları da görelim abi. Oradaki taşları görmeden olmaz. Çok krem sensiz olmaz.
Yine foto çekinme yeri herhalde ya.
Galiba. Çekilelim baba.
Bak bakalım.
Burada küçücük vallahi alan yapacak.
<clears throat>
Çok dar.
Tamam çok güzel hadi. Tamam gördük he. He sonra oldu.
<laughs> En o su damladı lan.
Oha. Sarkıt kardeşim. İçiliyor soğuk.
<laughs> Buradan fotoğraf alsak mı ya?
Şurada mı? Bence artık. <laughs>
Fotoğraf alalım ama ya. Kötü de olsa.
Ben seni çekeyim geç.
Ben seni alayım baba. Sen hiç fotoğrafın yok senin.
Yo yo.
Evet, mükemmel gezimizin burada sonuna geldik.
Çıkış burada mıydı ya?
Çıkış buraya. Bakalım sağda solda bir yer varsa oraya da gideriz. Bura biraz yalın kaldı gibime geldi.
Yal mı?
Yal kaldı, yalın.
Ah.
Yalındır kalbim.
O değil.
Sana dökülen her gül.
Ses geliyor lan.
Ha?
Şunlar ağacı andırıyor ama ya baksana.
Değerli ziyaretçilerimiz, Tulumtaş Mağarası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Mağaramızın oluşumu halen devam ettiğinden dolayı lütfen içeride bulunan sarkıtlara ve su damlalarına dokunmayalım.
He be.
Telefonlarımızın flaşlarını kullanarak fotoğraf ve video çekmeyelim. Doğal güzelliklerimizi koruyalım. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Diyor ki sarkıtları ellemeyin diyor. Bu kadar.
Abi senin sanki kırık mikrofon bu sefer de sana gelmiş gibi geldi.
Harbi mi? Bana mı gelmiş?
<laughs> Çünkü ben konuştum, benimki gayet güzel alıyor.
Sörgün Gençlik. Bence çıkalım artık. Şurada ne vardı? Ha bir şey yok.
Abi <laughs> burada fotoğraf yeri var. Aslında buradan denenebilir. Dışarıdan ışık geliyor ya. Geldik gördük. Ne oldu? Taş girdik, ne oldu?
Çok.
Küçücükmüş oğlum bura bir de. Gel seni alayım.
Harbi la.
Arkadaşlar. Yemek falan varsa anca bizim ilgimizi çeken konular.
Bakın şöyle bir yer var şurada. İnsanlar geçiyor.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir yerde. Bol bol gelin. Her gün gelin. Zaten 15 lira bir şey değil öğrenciye.
Her gün.
Tam 30 liraymış. 2022'de açılmış. Biz yeni gördük, dayı
Bugün Eliş'in son günü.
Ama ücretsiz olduğundan bahsediyorlar burada. 15 lira vermek için bir 40 dakika falan bekledik. O çok sıkıntıydı. Çünkü sıcak ve sıcak hala devam ediyor. Ha.
Ha bura kafeteryaymış lan bu.
Öyle mi? 0-6 yaş arası da ücretsizmiş. İnsanlar bak enayi gibi bekliyor. Çok bu hakareti yüksek ses söylemiyorum. Enayi bekliyor. Abi içeride görecek hiçbir şey yok.
Evet dur güneşe.
Ha?
Güneşe çıkma.
Evet, yorumu orada yapalım.
Bana güzel yavaş yürü. Bay Kemal.
Canım.
He. Sonra ne oldu? Dolar düştü 5 lira. Bunlar kara kara düşünüyor. İçeride biri beni Tuna Tavus'a benzetti. Hiç benzemiyorum zaten. Şöyle bakın. Asla benzemiyorum. Ama bilmiyorum şaşırdım yani.
Dur.
Bedava tulumtaş bir de 15 liralık tulumtaşın yorumunu alalım.
Abi Tulumtaş'ın yorumu 15 lira olması mı?
Yani yok, bedava girdik ya, bedavanın yorumu. Hani bedavaya değer miydi?
Evet.
<laughs> Bir de 15 lira verseydin değer miydi?
Ya şimdi şöyle, zaten yol hani o iki kişilik ücretin üstünde tuttuğu için bizim
Mesela otobüste gelmeyin bu sıcakta, onu söyleyeyim kesinlikle. Hani ilkbahar falan belki olabilir. Bu sıcakta otobüste gelip o kadar yolu yürümeyin. Çok fazla yol otobüsün bıraktığı yer biraz uzak, onu fark ettim.
asfalt zaten yeni döküldüğü için mahvediyor.
Bu bilgileri de kimse vermez bu arada.
Ya başka yerde bulamazsın.
Arabayla geldik. Araba gelirken tabii biraz hararet yaptı. <laughs> Sıcakta arabayla da gelmeyin.
<laughs> Abi hiç gel...
<laughs> En son şey gelmeyene getireceğim.
<laughs>
Gölbaşı'na biraz fazla geldi bana. Çok turist çekeceğini de düşünmüyorum bence.
Ya Tulumtaş amına insan adam şey.
Ama önümüzde iki Japon vardı. Baba oğul.
Aa evet, o önümüze geçtiler.
Onu da zaten videoda görürsünüz bol bol.
Biz Japonları şey zannediyorduk, böyle saygılı, yiğit, baba yiğit adamlar zannediyorduk.
Önümüzde geçti.
Önümüze geçti arkadaşlar.
<laughs>
İçerisi çok beklediğimden küçüktü yani 10 dakika görüp çıkacağınız bir mağara. Hani gidebileceğiniz bir yer yok adam akıllı. Bir fotoğraf çekinip çıkıyorsunuz.
Ve gezdiren falan da yok. Öyle dolanıp çıkıyorsunuz yani. Hani ne bileyim, gerçi tarihi şunu anlatacak, bunu anlatacak bir şey yok içeride de.
Evet. Mağaranın zaten oluşumu devam ediyormuş hala.
Aynen, sarkıtlar işte ellemeyin diyorlar.
Mağara olmaya devam ediyormuş falan.
Flash da çekmeyin diyorlar. Su akıyormuş falan filan bir şeyler. Onlar
Ya gelip bakarsınız da buna gelene kadar zaten yüzlerce mağara var abi göreceğiniz, hani ne gerek var diyebiliriz. Yakında şurada ötede beride oturuyorsanız neyse de. Aa. Yok biz beğenmedik.
çok güzel, belediyemiz sağ olsun.
Belediyeye saygılar ama mağara güzel değildi.
<laughs>
Çok kalori yaktık öncelikle. Beklerken, gezerken, düşünürken mesela çok düşündük hani bu taşlar nasıl oluşmuş falan filan.
Aynen ya. Boş yere kalori yaktık ya. Buradan babaannemlerden buraya geldik. Biraz kalori almıştık, böyle ihtiyacımızı karşılamıştık ama burada bir spor yapmış etkisi oldu gibi. Yürüdük ettik.
Çok erittik.
Biraz terledik. Bakın terledim. Ama içeri soğuk. Bayağı klima etkisi var yani içeride.
Ben dedim abi içeri soğuktur dedim, yok dedi oda sıcaklığı kadardır dedi, niye soğuk olsun dedi. Bir girdik donduk içeride.
Buz. Karpuz. Aynen. O şekilde gelebilirsiniz kesinlikle. Deneyin yani. O şekilde.
Ama bize söylemeyin baba gelirseniz falan, hani biz tavsiye etmedik zaten. Acaba tavsiye etmedik diye dava açarlar mı?
Videoyu şu tavsiye etmek değil. Kesinlikle görmeniz lazım. Abone olmayı unutmayın. Like yorumunuzu bekliyorum. Furkan Özer YouTube kanalına abone olun. Oyun videosu izliyorsanız da Pisagor Gaming YouTube kanalına abone olun. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.